Bugün kocacığımın ailesine akşam yemeğine gidiyoruz. Kocacığım bana dedi ki hanım hanım hazırlan, bugün akşam yemeğine benim aileme gidelim. Ben de tamam kocacığım dedim. Yemeğe eşimin ailesine geldik diye hazır lokmaya konacağımı düşünmediniz herhalde. Yemeği ben yapıyorum tabii ki de. Kocacığım şöyle tavuklu bir yemek istedi. Hemencecik yemeği hazır yaptım. Şöyle milihi de unutmayalım arkadaşlar. Eğer ki bir yemeğe milih eklemezsem kocacığım çok sinirleniyor ve o yemeği yemiyor. Yani milih bizim olmazsa olmazımız. Ve siz bu yemeğe ne diyorsunuz, yorumlara yazın bakalım. Bir de biliyorsunuz ki benim 570 binlik Instagram hesabım kalıcı olarak kapatıldı. Beni oradan takip eden 570 bin kişi nerede bakalım? Buradan neden beni takipe almıyorsunuz? Bakın gerçekten çok üzülüyorum. Artık bu hesaptayım. Bütün içeriklerim burada. Beni buradan takip edebilir misiniz? Neyse, cacığa da sarımsak, milih ve süt ekledikten sonra şöyle biraz kaynattım ve cacığımız da hazır. İşte hamarat kadının hali bir başka oluyor. Bakar mısınız, 5 dakikada yemekleri hazırladım bile. Kocacığımın ailesi yemeği çok beğendi. Bu arada makarna yemeyen HALİLİŞKOM makarna yemeye başladı, biliyor musunuz? Neyse, videomuzun sonlarına doğru geliyoruz. Buraya kadar izlediyseniz videomu beğenip beni takip etmeden geçmeyin. Ve bu videodan beni takip eden herkesi ben de takip edeceğim. Size geri takip yapacağım. Beni takip edip özelden bu videodan beni takip ettiğinizi belirtmeniz yeterli.